Türklerin artık bir komünitesi var San Francisco'da.
Amerika pazarına taşımaları çok önemli bir ihtiyaç.
Fayda sağlamak isteyen Türklerin, teknoloji sektöründe çalışan Türklerin bir araya geldiği
Ve yeni ilişkiler kurduk.
10.8 milyon dolar yatırım aldı.
Bir app'i download ettiyseniz, bir yerde gördüyseniz benim yüzümden.
Amerika'dan herkese merhaba. Çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Neden çok güzel bir video? Şimdi ben Amerika'ya geldiğim zaman gerçekten çok girişimciyle tanışıyorum. İlla girişimci olmasına da gerek yok. Yani burada herhangi bir işi yapan Türk'le tanışmayı ben çok seviyorum. Onun hikayesini dinliyorum. Onların bana anlattığı hikayelerde ya geldiğimde ben bazı zorluklarla yaşadım. Acaba işimi geliştirebilmem için ya da sadece olay işle alakalı da değil. Mutlu olabilmek için, derdimi anlatabilmek için keşke bir Türk'le bir araya gelebilseydim diyen çok oldu. O nedenle bu amaca hizmet eden bir oluşum var. Adı Turks in Tech. Kim kurdu bunu? Aykut ve ekibi kurdu. Biz de onu destekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu etkinliklerden bir tanesi arkamdaki salonda gerçekleşecek. İsterseniz önce bir ortamı dolaştırayım. Sonrasında hakikaten çok kıymetli insanlarla sizleri tanıştıracağım. Onlar kendi görüşlerini paylaşacaklar. Ama öncesinde San Francisco'da hem de Mountain View'de, yani buradan 10 dakika ileride Google'ın ofisi var. 20 dakika ileride Apple'ın ofisi var. 30 dakika ileride Meta'nın ofisi var. Böyle teknoloji devlerinin tam ortasında ne yapıyoruz? Önce bir görün. İzlemiş olduğunuz ortam benim için gerçekten çok samimi ve çok kıymetli. Şimdi ne yapacağız? Az önce sizlere verdiğim sözü yerine getireceğim. Buraya gelen bazıları o kadar büyük teknoloji şirketlerinde çalışıyorlar ki şimdi hepsini söyleyemiyorum. Çünkü söyleme imkanım bile olmayabilir. Yani bazılarının çalıştığı işleri söylememe yasağı da olabilir. O nedenle gerçekten çok değerli ve aynı zamanda birikimi yüksek, Amerika'da başarılı olmuş kişileri sizlerle tanıştıracağım. Bu etkinlik hakkında ne düşünüyorlar onları sizlere bir anlatmak istiyorum.
Benim adım Aykut Karaalioğlu. Made in Turkey diyorum kendime. Ankara doğdum, büyüdüm tüm eğitim hayatımı. Mobile Action adlı şirketin kurucusu ve CEO'suyum. Mobile Action ne yapıyor? Eğer bir app'i download ettiyseniz, bir yerde gördüyseniz benim yüzümden. Biz ne yapıyoruz? App'lerin daha fazla kullanıcıya ulaşmasını sağlıyoruz ve bunlar daha fazla kullanıcıya ulaştıktan sonra da daha fazla para kazanmasını sağlıyoruz. Dünyanın en büyük Reklam ve pazarlama mobil app şirketiyiz. Turks in Tech, bir gün New York'a gitmiştim. Bir arkadaşım benimle görüşmek istedi. Sonra diğer arkadaşım görüşmek istedi. Sonra birkaç tane daha arkadaşım mesaj atınca dedim ki ya ben sizle her birinize ayrı ayrı görüşeceğimize, hepiniz de zaten teknoloji sektöründesiniz. Bir araya getireyim. Bir baktım 80 kişi bir araya geldi. Sonra Londra'ya gittim. Aynı şey başıma geldi. Sonra Amsterdam'da, Toronto'da, San Francisco'da ve Londra'da derken global bir Turkish Tech Community haline geldi. Şu an 11.000 üyesi var. Birbirlerine destek olmak isteyen, birbirlerine bir şekilde fayda sağlamak isteyen Türklerin, teknoloji sektöründe çalışan Türklerin bir araya geldiği bir organizasyon ve bu sayede yaklaşık son 3 senede co-founder bulan, iş bulan, hatta hayatının en önemli fırsatına denk gelen insanlarla bir araya geldik. Bu devam edip büyüyor. İnşallah önümüzdeki yıl, yani bu yıl 2025 yılında 5 tane daha farklı ülkede Turks in Tech chapter'larını büyüteceğiz. Bu komüniteye katılmak isteyenler şu an LinkedIn sayfamıza ve web sitemize bakabilirler. Orada hangi şehirde yaşıyorlarsa o şehire özel bir WhatsApp grubumuz var. O WhatsApp grubuna katılabilirler. WhatsApp grubundan da o arkadaşlarımızın yaptığı iş, eğer girişimci ise girişimci, eğer teknoloji sektöründe çalışıyorsa onunla alakalı biz küçük gruplara onları yönlendiriyoruz. Şu an dünyanın her yerinden, Dubai'den Tokyo'ya, Seul'dan San Francisco'ya kadar üyelerimiz var. Ve bu daha da büyüyecek. İnşallah amacımız da yurt dışında öğrendiklerini ve bildiklerini memleketimize bir hem iş alanı olarak yaratmak, hem de aynı zamanda memleketimizin gençlerini dünyanın en özel ve en güzel şirketlerinde hem iş imkanı hem de belki bir şekilde girişimcilik noktasında yardımcı olabilmek.
Ben Yasemin Yurttaş, avukatım ve teknoloji merakım beni bugün San Francisco'ya Turks in Tech'in ve Aykut Karaalioğlu'nun davetine kadar getirdi. Uzak yollardan geldim ama çok mutluyum. Amerikalarda Türklerin girişimlerini, başarılarını dinlemek, hikayelerini harika. Ve Hakkı Bey'le tanıştık. O da benim gibi bir içerik üreticisi ama bizim üstadımız. Bizimkiler artık bebek adımları diyelim. Yani ilham vermek çok önemli bence gençlere. Şimdi ülkemizde biraz ekonomik kaygılar nedeniyle gençlerin umutsuzlukları söz konusu ama teknoloji bence çok önemli bir pencere, çıkış kapısı. Teknolojiyle ilgili bir şeyler yapmak, özellikle hukukçuların, rekabetin çok yoğun olduğu bir sektör, hukuk sektörü. Ve teknolojinin gerisinde kalmak ilerleyen süreçlerde hukukçuların işini de zorlaştıracak gibi. Ben de özellikle gençlere biraz olsun ilham vermek ve teknolojiden uzak kalmamalarını sağlamak adına çeşitli içerikler üretiyorum. Bunun haricinde de çok önemli bir konu var. O da Türklerin artık bir komünitesi var San Francisco'da ve bunu görmek de beni mutlu ediyor. Yani buraya gelip başarmak, ülkemizin teknoloji ekosistemi için de bir şeyler yapılabileceğini, yani Amerika'ya gelip ülkenin gerçeklerini ya da gelişimini de unutmamış olması bu girişimcileri beni açıkçası sevindiriyor. Bunu görmek bile mutlu ediyor beni.
Merhabalar, ben Ahmet Acaroğulları. Aca Şirketler Topluluğu'nu temsil ediyorum. Bizler taahhüt alanında, yazılım alanında ve IoT alanında faaliyet gösteren çeşitli firmalara sahibiz. Ekibimizle birlikte hem Türkiye'deki KOBİ'lerin dijital dönüşümü hem de Türkiye'deki ve şehrimizdeki girişimcilik ekosisteminin gelişmesi için çalışmalar yapıyoruz. Amerika teknolojinin hepimizin de bildiği gibi aslında doğduğu ve hızla geliştiği bir nokta. Bu noktada da bizler de Türkiye'deki girişimciler olarak hem Amerika'daki teknoloji ortamını deneyimlemek hem de Türkiye'den buralara gelip de burada çok önemli başarılar sağlayan buradaki iş insanlarıyla birlikte ve buradaki çalışanlarla birlikte yeni kontaklar sağlamak, yeni işbirliklerine belki de yelken açabilmek. Turks in Tech etkinliği için Aykut ve Hakkı'ya çok teşekkür ediyorum. CES fuarına gelmiştik. Oradan bu etkinliğe geçme fırsatı bulduk. Çok güzel yeni kontaklar ve yeni ilişkiler kurduk. Bu etkinliğin devamının gelmesini gönülden diliyorum.
Merhabalar, ben Avukat Muhammed Üzüm. New York'ta göçmenlik ve ticaret avukatıyım. Bireylerin ve şirketlerin Amerika'ya göç süreçlerini yönetiyoruz. Onların yatırımcı vizeleri, tüccar vizeleri, çalışma vizeleri konusunda destek veriyoruz. Yani şu şekilde Amerika biliyorsunuz dünyanın en büyük gücü ve aynı zamanda en büyük pazarı. Özellikle Türk girişimciler için Türkiye'de ürettikleri bu ürünleri, bu fırsatları Amerika pazarına taşımaları çok önemli bir ihtiyaç. Bu noktada da Turks in Tech'in Amerika'daki profesyonelleri, girişimcileri bir araya getirmiş olması, onların birbirlerinin deneyimlerinden faydalanmaları sağlaması aslında çok büyük bir fırsat taşıyor. Çünkü özellikle yeni Amerika'ya girmek isteyen startuplar nereden başlamaların, nelere dikkat etmeliyim, bu pazarda nasıl büyüyebilirim gibi birçok soruyla karşılaşmış oluyor. Aslında bu yoldan geçmiş ve kendisiyle benzer background'dan gelen insanlarla tanışmak bu noktada çok önemli diye düşünüyorum.
Ben Bilen, Appness Teknoloji'nin kurucu ortağıyım. Amerika'ya 11 sene önce geldim doktora çalışmalarım için. ODTÜ Metalurji Malzeme Mühendisliği mezunuyum. Daha sonrasında burada batarya kimyaları üzerine çalışmalarda bulundum. Şirketimiz batarya sektörü ve onun ilerisinde maden ve genel olaraktan kimya sektörlerinde açığa çıkan temel bir kimyasal atığı tekrardan kullanılabilir kimyasallara dönüştürüyor. Şu anda ilk müşterilerimiz genelde batarya sektöründeki müşteriler. Orada işte çıkan atığı tekrardan dönüştüren böyle bir arıtma teknolojisi ve yeni kullanım sürdürülebilir teknoloji diyelim. Şirket şimdiye kadar 10.8 milyon dolar yatırım aldı. Şu anda 10 kişilik bir mühendislik takımım mevcut. Oakland, Kaliforniya yani San Francisco'nun köprünün diğer tarafında bir ofisimiz mevcut. Bütün teknoloji geliştirmeyi de orada yapıyoruz. Yani Turks in Tech'in şöyle güzel bir tarafı var. Hani Aykut zaten bunu başlattı birkaç sene önce. Yani bizim Türkler biraz yurt dışına çıktıkları zaman çok böyle birbirleriyle muhatap olmak istemiyorlar. Halbuki hepimiz çok güzel işler yapıyoruz. O anlamda hani burada böyle bir ortamın olması, birbirimizle kaynaşmak, ortak noktalar yakalamak, birbirimize destek olmak. Hele ki bu kadar hani Türkiye'nin, hani Amerika'nın diğer ucunda olduğumuz, Türkiye'den binlerce kilometre uzak olduğumuz bir yerde böyle sıcak bir ortam bulmak, ortak dili konuşmak, ortak kültürü paylaşmak, birbirimize destek olmak, safları sıklaştırmak bizim için çok hani mutluluk verici, gurur verici bir olay.
Geldik videonun sonuna. Dostlar, izlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Türk komünitenin Türkiye'nin dışında bir araya gelmesi, biri bir eklediğin zaman iki değil de 3, 4, 5 yapabilecek değer oluşturması benim için çok kıymetli.
Ben de bu Türk komünitenin daha da güçlü olabilmesi için elimi taşın altına koyacağım. Bu etkinlikleri destekleyeceğim. İhtiyaç duyduğunuz bütün linkleri de videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Bugün San Francisco'dayız. Yarın belki Londra'dayız. Öbür gün New York'tayız. Singapur'dayız. Riyad'dayız. Dubai'deyiz. Berlin'deyiz. Amsterdam'dayız. Türk Cumhuriyetlerindeyiz. Çin'deyiz. Bilemiyoruz. Bunları hep beraber göreceğiz. O nedenle desteğiniz önemli. Videoyu beğenmeyi ve ilgili olduğunu düşündüğünüz kişilere göndermeyi unutmayın. Hoşçakalın. Buradan Aykut'a ve ekip arkadaşlarına da çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.